Bugün de cebimde para olmadığı için bir arkadaşı aradım. Hasan abi, Giresunlu Hasan abi. Dedim abi rica ediyorum. Bana acil bir yüz lira ve gönder, ben sonra atacağım hesabınıza dedim. Tamam Ahmet dedi. E, yanlışlıktan bana yüz milyar göndermiş. yüz bin T L. yüz T L istedim, o bana yüz bin T L gönderdi. Ben de e, heyecanlandım, e, şok oldum. E, geri arkadaşımı aradım. E, yanlışlıktan bana yüz milyar para atmışsın dedim. O da şok oldu. Hemen e, dernekten çıktım. Banka şubeme gittim. Parasını iade ettim. Oğlu e, yanlıştan yüz milyar atmış bana. Ben de onun parasını iade ettim geri. Ben ben halam para yemem. Borcumdan para geçmez halam. Ama normalde e, sakatım, engellim. Allah şükürler maaşım var. E, sıkıntım yok Allah şükürler. Ya Hasan abi senden çok teşekkür ederim. Allah razı olsun, benim kalbimi kırmadın, hemen para gönderdin. Yanlışlıkla yüz milyar para göndermişsin bana.
Ben geçen gün Ahmet Bey beni aradı. Benden yüz T L para istedi. Ben de oğluma dedim ki oğlum Muhammed, Ahmet Bey yüz lira at dedim. O da yüz bin lira anlamış. Ahmet Bey'e biz yüz bin T L attık. Ahmet de dedi ki abi ben senin paranı yeme şansım yok dedi. Bana parayı geri iade etti. Böyle bir işe karşılaşmadık. İlk defa karşılaşıyoruz. Ahmet Bey gibi vatandaşlarımız olduğu sürece Türkiye daha iyi olur. Yani diyorum dürüst insan bizim yüz bin lirayı yese yerdi, sağ olsun, Allah razı olsun. Bizim parayı yemedi yani.
Senden de. Tamam Hasan abi, çok teşekkür ettim. Allah'a emanet ol.
Sağ ol, görüşürüz Ahmetciğim, hayırlı günler.
Sağ ol abi.
Ahmet devamlı e, yanıma gelir. Parası olsun olmasın veririz. Çok sadık. Sen ne diyorsun on numara, yüz numara adam. Taşovan bir de herkes bunu seviyor. E, aylığı alınca mesela veresiye yazdırsa bile hemen getirir öder. O kadar. Giden bana olayı anlattı. Gerçekten Ahmet'ten böyle bir şey yani bekliyordum ve hiç şaşırmadım. Çok dürüst bir çocuk yani. Yani böyle bir e, insana rast gelmek çok zor. Gerçekten tebrik ederim arkadaşımızı. Sağ olsun, var olsun.